Var
אתה רואה איזה זמן, איזה כיף עכשיו באוטו שנכנס?
Aa, şıkır şıkır şıkırdama, gel bana gel. Aa, aa, fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel.
Abi yapma, kıyma bana. Yarın söz veriyorum getireceğim abi paranı. Çoluğum çocuğum var. Bağışla beni abi.
Türkiye'mi çalak, bunu da paylaşak. Tamam abla, çalayım mı? Çal, sana zahmet. Evet, sahura girerken.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kimdi beyaz çıktı diye gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diye yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu karpuz beyaz değil. Tadına bile bakabilirsen bunu.
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan, minderleri yeni düzelttim derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın derdin. At derdin, mikrop derdin. Senden bir halt olmaz, hayvanın oğlu derdin.
Tamam tamam, kes artık. Hiç mi güzel bir şey söylememişim ben sana?